Ve saçmalar dağıldı. Ortayı delen yer beyler tapa. Selam dostlar, ben Furkan. Bugün atışa geldik. Ee, herhangi bir atışlarla alakalı teknik bir konumuz olmayacak. Tamamen sohbet muhabbet amaçlı e, atış yapacağız. Atışlardan farklı olarak burada tabii konuklarımız var. Onları gösterelim önce. Bugün M K on var. Şarjörlü X dört yüz boru şarjör, J R T dört yüz bir pompalı var. Bir de Proxima'yı getirdim. Burada aslında hedef atıcılığından ziyade daha çok şöyle bir şey yapacağız. Şuraya bir tane boş bilgisayar kasası koydum. İçinde sadece anakart var. Eski bir kasa, eski bir kasa, boş bir kasa. Ona atış yapacağız. Atış yaparken de dedim bir video çekelim. Nasıl bir video olsun? Gel. Plastik buckshot. Önce hasarı az olandan başlayacağız. Sonra domuz dolusu. Tabii plastik. Buraya doğru tut istersen. Sonra metal saçmamız var burada. on numara. Kuş bıldırcın derler. Sonra burada yine şöyle güneş oldu. Heh. Demir buckshot'ımız var. Bilyemiz var. Son olarak da bakıyorum tek kurşun atacağız. Yani buradaki amaç bir milim sacı diye düşünüyorum ben. bir milim saca ne kadar etki edecek, ne kadar atış olacak, ne kadar oynatacak diye bakacağız. Ne yapalım? Şu ikisinden başlayalım. Tüfek boş. Gel. Önce plastikten başlayacağız ama şeyi gösterelim. Gel. Kasayı gösterelim. Kasayı göster. Şu buraya atış yapacağım. Şu anda temiz. Herhangi bir vuru, çizi, daha önce bir atış yaptığımız yok. İçinden göster de boş olduğunu görsünler. Plastikten başlıyorum. Sağıma gel istersen. Gel. Bu mesafeden bakalım plastiğe.
Gel. Plastik atışı yaptık. Buraları sadece birazcık ezdi. <clears throat> Herhangi bir şekilde delmedi. Dediğim gibi bir milim sacı bu. Ufak tefek ezikler var. Gel. Tek kurşun. Plastik. Galiba buraya attı. <clears throat> Burayı biraz ezmiş. Boyasını falan çıkarmamış. Şimdi geldik. on numara bıldırcın. Buckshot domuzumuz da burada. Bunda ses fazla çıkacak. Kulaklığı takalım. Gölgem çıksın şuradan. Bayağı bir
Şu taraftan çekeyim.
bayağı bir patlattı. Hatta gel kaldıralım şöyle. Hem itti hem de saçmaları bayağı topladı.
Benim tahmin ettiğimden,
Biraz daha güçlü mü?
yani ben biraz daha deler geçer diye düşünmüştüm.
Şöyle yapalım. Şimdi bunu buna bir de atmayalım. Şöyle çevirelim bunu. Buraya atalım böyle. Şuraya. Çünkü ona bir daha atarsak göremeyiz. Bu da yordu beni ya. Sırf video diye taktım da normalde takmıyorum ya. Ama siz takın. Siz mutlaka takın ya. Buckshot. Az önceki saçmalardan daha kalın, daha büyük.
Kesinlikle kulaklıksız daha iyi. Hissediyorum yani. Tüfeği hissediyorum, sesi hissediyorum. Yakınlaş. Bu ben kaldırayım. Bu hem deldi fakat çok itmemiş. Değil mi?
Arka tarafına şöyle bakalım.
Arkayı da bayağı bir patlatmış. Domuzu merak ediyorum. Tek kurşun. Kaldıralım şöyle. Gel. Şimdi tek kurşun. <laughs> Buradan gözüküyor diğer taraf. Çek çek. <laughs>
Bayağı yok etmiş.
Yok etmiş ya. Kelimenin tam anlamıyla. Yani şu var, kasayı bir de düşürmedi fark ettiysen.
Evet.
Yani kasayı
O kadar demek ki güçlü ve hızlı geçmiş ki.
evet.
Şöyle arka taraftan da
Şöyle yapalım. Madem öyle. Böyle bırakmayalım. Bir iki tane daha domuz dolusu atayım. Hem izleyenler de zevk alsın. Şuradan. Ruber tek kurşun. Aynısı. Birebir aynısı. Anakartı delmiş geçmiş haliyle. <laughs> Anakart G G's. Domuz ulusu niye attım? Kasayı itip de düşürmesin. Tek hani seri seri atayım diye. Domuz ulusunu seçtim. Gel.
Şimdi bunları attık. Diğer tüfeklere geçelim. Onunla da kardeşim atsın. Şöyle yapalım. Evet dostlar. Şimdi devir değişikliği yapıyoruz.
Başlattım.
Devir değişikliği öncesinde kasamızı göstereyim tekrardan. Boş, temiz bir kasa. Değişikliği yapalım. Gel. İstersen bunu da bir çek. Yandan arkadan. Ver. Değişikliği yap.
Tekrardan merhaba. Şimdi bir atışta ben gerçekleştireceğim. Ee, burada pompalıyı alıyoruz. Çünkü ilk önce plastik mermilerle atış yapacağız. Şöyle göstereyim.
Plastik buckshot.
Evet.
Bekle. Ben de yerimi alayım şöyle.
Tamamdır.
Şu an bakıyorum. Evet, güzel. Tamam. Sanki öncekine göre aynı dağılmadı gibi.
Öncekine göre evet. Aslında dağılış benzer ama öncekinde sanki biraz daha böyle delmişti. Belki bu kasanın sacıyla diğerinin arasında farklı olabilir.
Fark olabilir. Çünkü iki farklı kasa ama evet.
Hasar daha az, evet. İkinci atış yapacağımız şey gösteriyorum.
Şöyle geçelim.
Plastik tek kurşun.
Evet.
Barutun kokusu güzelmiş bu arada.
Evet. <laughs>
Şuraya geldi galiba.
Büyük ihtimal orası, evet.
Ama evet, önceki kasaya göre hasar daha az sanki bu kasada.
Evet. Boyasından, kalınlığından belki daha iyi tutturulmuştur.
O da olabilir, evet.
Bilmiyorum. Her şey olabilir. Çünkü aynı mermi, aynı tüfek. Evet.
Durum bu şekilde.
Şimdi geldik gerçek mermilere.
Şimdi
on numara saçmadan başlayalım.
şöyle göstereyim.
Bakalım. Kaç gram olduğunu da gösterelim bu arada. Normalde bazıları çok meraklı oluyor.
Evet, onları da söylemedik.
Hah. Takacağım mı kulaklık?
Yok, gerek yok.
Bence de. Normalde beyler takın kulaklığınızı, yani onu ben size söyleyeyim. Fakat biz polis asker olmadığımız için, zevkine atış yaptığımız için takmıyoruz. Normalde takmamız lazım. Ama zevkli olmuyor.
Güvenlik önemli tabii.
Bir tık daha yakınlaş istersen. Heh, tamam. Tamam. Kadraja girmedim de.
Bunda durum daha farklı oldu sanki.
Evet. Bununla bak, o ortayı delen yer tapa. Ben alırım, ben alırım. Bırak. Sen, sen bana bak.
Koyayım ben.
Saçmalar dağıldı. Ortayı delen yer beyler tapa. Şu deliğin sebebi tapa aslında.
Hatta büyük ihtimal kasanın içinde kaldı. Bilmiyorum, gösterebilir miyiz onu alıp da.
Arka taraftan çıkmamış ama ona gerek yok yani o kadar. Arkadan çıkmamış ama şöyle göstereyim.
Evet, arka tarafa hiç... Aa, şu küçük bir değmiş sadece.
Anladım. Buckshot'ta buna mı atalım diyeceğim de. Yok, Buckshot'ta çevirelim de atalım. Şöyle.
Bence buckshot'ı neyse öyle yapalım.
Domuz olsun direkt delip geçiyor ya.
Şimdiki atacağımız fişek arkadaşlar. Hatta bunda gramını söyleyelim, üstünde yazıyor mu bilmiyorum ama.
Direkt buckshot yani.
Bunda yazmıyor herhalde.
on iki kalibre. yetmiş milim. Ah.
Burası iyi mi?
İyi, şu an iyi.
<laughs> Bu arada çok efsane şey kokuyor yani. Barut kokuyor yani. mister Buckshot.
Buckshot'lar arkadan da çıkmış herhalde birkaç tanesi.
Evet. Evet.
Şuradakiler çıkmış, şuradakiler kalmış gene.
Evet. Yani arkayı itmiş.
Evet.
Yani videoyu geri sararsanız buranın sabit durduğunu bilirsiniz. Bunu bile buradan çıkarmış yerinden. Buckshot hem zarar veriyor hem itiyor. Etrafına bayağı bir hasar veriyor.
Geçelim sonuncuya.
Zaten domuz dolusunu biliyoruz da
Gene bir
tekrardan bir yarma işlemi yapalım.
şöyle göstereyim bir
Ver be. Şurada şeyini göstereyim millete. Sterling'in. Çünkü benim attığım Zuber'di bu arada.
Evet, markalarında farkı var.
Evet, evet markada farklılık var. Onu da büyük ihtimal çoğu kişi fark etmiştir.
Bu attığımız diğerlerinde fark var mıydı mesela marka olarak?
Yok, yok. Plastikler birebir aynı. Ne oldu buna?
Arkadaşlar bu <laughs> bu gerçekten
Tak <laughs> Tak, takla attı ya. Evet, karşıyı görüyoruz. Baksana. Bir seri atışımız var. iki üç tane domuz dolusu koyup
sen yapmak ister misin?
yaparız. Sen yine bir iki tane at. Bir iki tane daha at ya. Bak şu kutunun içinde domuz dolusu.
Ne atayım mesela? Domuz dolusu mu atayım?
Hangisi sana en çok zevk verdiyse. Ben domuz dolusu attım. Hani düşürmediği için, seri seri atmak için.
Şöyle yapalım. Ee,
O domuz. Tek kurşun.
domuz da bunlar.
Saçma.
Hepsi on numara bunların.
Evet, hepsi on numara.
Buckshot var mı?
Bak şat olması lazım. Olması lazım. Onu aramam lazım. Güzel soru.
Üstünde yok.
Yani gidip en olmayanı mı seçtin? <laughs> Yani
Şunu merak ettim. Neyse. Tek kurşun atalım o zaman.
Şöyle göstereyim tekrardan.
Bir tane daha al istersen şöyle kutunun içinde.
Gene aynı marka Sterling.
Evet. O kutudan bir tane daha al da.
Peş peşe mi atayım?
Çünkü bu düşürmüyor kasayı. Benim gibi yap. Yani peş peşe at. Bir tane daha şey yap istersen al.
Bence iki tane yeterlidir.
Tamam. Yerimi alıyorum. Evet. Düşürmez dedik, düşürdü.
Evet.
Ben kaldırayım, sen bekle. Sen namluyu şey yap. Güvenli alanda tut. Tam yanına atmışsın. Bir daha at.
Bu sefer şu <clears throat> alttaki şuraya doğru atmayı deneyeceğim.
Nereye?
Şuraya doğru bir atış yapmayı deneyeceğim.
Tamam. Bir dakika. Tamam. Demek bu kasanın içi biraz daha dolu. O yüzden düşüyor galiba. Diğeri düşmedi.
Evet.
Bura arkası. Ha yok, doğru. Evet.
Yok, burası ön taraf.
Aynı yer. Ha yok, şuradan vur.
Buradan vurdum.
Lan tam gelmiş. Şuna bakar mısın ya? Yani AutoCAD'de çizsen doksan derece.
Bu arada gerçekten kusursuz girmiş çıkmış yani.
Yani şey yani böyle yukarıdan aşağı alttan yukarı değil ya. Tam doksan derece.
Bayağı sağlam.
Çok sağlam yapmış. Bakıyorum şöyle tekrardan. Kasayı da göstereyim merak edenlere. Belki içinde ne olduğunu merak edenler vardır.
Deminki o ilk attığımız zaman şeyi de gösterelim.
Anakart falan var işte. Başka bir şey yok. Ha evet, düşmüş. Bir dakika.
Plastik saçmayla beraber attığımız zaman delen şey aslında topaydı.
Tapa. Şöyle gösterelim. Gölge vuruyor. Hı. Aslında bu tapa bu saçmayı ilk attığımızda ortayı delen, delip geçen tapa. Yani siz bu mermiyi kullandığınızda
Yani saçma tehlikeli olmasa da tapa aslında onunla beraber bayağı bir tehlike yaratıyor aslında.
aynen. Aynen öyle. Burada aslında ev savunması gibi konularda görmüştüm YouTube'da. Ee, saçma atarken aynı zamanda tek kurşun gibi de tapa gidiyor demişlerdi.
Evet. Ki örneğini de gördük şu an.
Çok güneş vuruyor. Şöyle yapayım.
Arkadaşlar benim atışlarım bu kadardı.
Bir devir değişikliği daha yapalım o zaman.
Bir devir değişikliği daha yapalım. Öyle devam edelim.
Atışlarımızı yaptık. Şimdi de diğer tüfekleri değerlendirelim. Bunlar da boş kalmasın. Kontrol yapalım da. Şimdi
Hangi fişekleri kullanacaksın?
iki domuz dolusu, iki saçma. Hatta saçmayı üç yapayım. Şimdi diyecekler ki domuz dolusu niye kullanmadın? Malum, malum fiyatlar.
Neden?
Şu kutu yirmi beş ile çek içine. Şu kutu yirmi beş ile iki bin yirmi beş Eylül fiyatlarına göre iki yüz iki yüz elli lira. Bu kutu onlu tek kurşun on tane var. Bak yirmi beş tane var, on tane var. Bu dört yüz lira mı ne? Yani hem fişekten kayıp hem paradan fazla, parası fazla. O yüzden haybeye atılmıyor. Geldim.
Kasaları da bir göstereyim.
Kasayı göster. Ben parçalayacağım onları. Şu andaki amacım,
Şöyle bir ilk görüntüsünü gösterelim.
evet.
Bir de atıştan sonrasını gösteririz.
Şu andaki amacım şey yani zevk. Bayağı patladı. Hemen bakalım mı?
Gösterelim istersen.
Gösterelim. Bir şey yok ya. İki tane domuz attık, saçma attık.
Gene de önceki haline göre bayağı bir eğilme durum var.
Aynen. Ben aslında amacım şey yani.
Mesela şu altından giren bir tane domuz var.
Evet.
Tam dipten.
Gel. Benim biraz da amacım izleyici atışı seviyor. Tüfekle atışları göstermek. Hatta saçma atayım bununla. Hatta bazı arkadaşlar var. Ben atış yaparken tep tepmesini bile ölçüyor. Gel. Bu da herkesin çok sevdiği ve eleştirdiği X dört yüz. Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Teper sanmıştım da çok tepmedi.
Kanalı izleyenler bilir. Bunda Red Dot yoktu. Niye gösteriyorum şu anda? Bu tüfekte bir farklılık var. Red Dot var. Solokmak'ın. Onun da videosunu zamanında çekerim size. Ay bakalım. Bunu da buraya koyalım. Şöyle. Boşta bu arada. Evet dostlar. Benden bu kadar. Daha fazla atış çekmeyi düşünüyorum. Görüş ve önerileriniz varsa, yorumlarınız varsa artı eksi yorumlara gelin. Her yorumunuzu okuyorum. İstisnasız hepsini değerlendiriyorum. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.